Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları AYT Matematik Soru Bankamızın kampına hoş geldiniz. Bu videoda 82 nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Video beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Haydi. Bilgi bize verilmiş. Diyor ki pozitif tam sayılar kümesinden gerçel sayılar kümesine tanımlı fonksiyona dizi denirmiş. Yani dizinin bize tanımını vermiş. Diyor ki hangileri dizi belirtir? Gençler dizi belirtebilmesi için bir defa anladığım kadarıyla pozitif tam sayıları yazdığım zaman hep reel sayı çıkacak. Şurada pozitif bütün reel sayı, yani pozitif bütün tam sayıları yazın, hepsi reel sayı çıkar. Aa, burada 3 yazınca ayvayı yediniz. Payda 0 oldu. Reel sayı olmadı. Şurada, şurada, şurada n'e 0 yazdınız mı? 0 yazamazsınız hocam. Pozitif tam sayı diyordu. N'e 1'den başlayın. Bütün değerlerin hepsini yazın. Gerçekten de pozitif reel gerçekten de reel sayı çıkar. Arkadaşlar bunu tanımsız yapan ifade yok. Bu da doğrudur. Hangileri doğrudur? 1, 3 doğrudur. Cevap Denizli, soru bitmiştir. Olay anlaşıldı mı? N 1'den başlamak kaydıyla bütün pozitif tam sayıları yazdığın zaman hepsinin karşılığı olması lazım. 1'de de karşılığı var, 3'te de karşılığı var. Ama 2'de 3 paydayı 0 yapıyor. Dikkat edin. Hangileri dizinin genel terimidir diyor. Hangisi? Hangileri olmaz, zaten toplamda 5 şıkkımız var. Gençler, gençler, gençler. A şıkkını bana bir kökün içini çarpanlarına ayırır mısınız? Hocam eksi 4'e, yani x eksi 4'e. Hocam x artı 1, x'e 3 yazdınız mı ayvayı yediniz. Çünkü kökün içi negatif olamaz. Bu genel terim olamaz. N'e 2 yazdık, ayvayı yediniz. Çünkü logaritma içi negatif olamaz, ayvayı yedik. N'e 4 yazdınız, olamaz. Payda 0 olur, tanımsız olur, ayvayı yediniz. N'e burada ne yazarsanız yazın sonucu hep reel sayı çıkar. Hocam Denizli niye değil? Denizli değilse arkadaşlar kotanjant demek kosinüs bölü sinüs demek değil mi? 2np 2np. Hocam ben n'e 1 yazmak istiyorum. N'e 1 yazdığınız zaman payda 0 oluyor. Evet, sinüs 360 0 ya. Bu da 1. 1 bölü 0 tanımsız olur. Bakın bu da olmadı. Cevap Edirne. Soru bitmiştir. Tamam. Bu dizinin 5. terimi aşağıdakilerden hangisidir? N yerine 5 yazmamı istiyor. N yerine 5, N yerine 5, N yerine 5. Yani A5 eşittir 5'ten 1 çıktı. Kök içinde 4. 5 1 daha artı 6. 4 dışarıya 2 diye çıkar. Sonuç 8'dir. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam.
İkinci terimiyle üçüncü terimin toplamı nedir? Önce bana ikinci terimi bulacaksınız. Sonra bana üçüncü terimi bulacaksınız. Bana bunları toplayacaksınız. İkinci terim n yerine 2 yazıyorsunuz. 2 yazdığınız zaman üst taraf kaç olur arkadaşlar? 7 bölü 8'den 7 çıktı, 1 mi kaldı? A 7. A3'ü de bulalım. Hocam bu sefer n yerine 3 yazıyorsunuz. 3 kere 3 9, 1 daha 10 bölü 12'den 7 çıktı 5 mi? Aa, o da düzgün bir şey çıktı. 2. Benden bunların toplamını istiyor. Cevap 9'dur. Soru bitmiştir. Tamam. Dizinin kaçıncı terimi 2'dir? Hepsini 2'ye eşitle. N'i bul, soru biter. İçler dışlar çarpımı yapalım. 3n artı 5 eşittir 2n artı 12'ye. 2n'i sol tarafa atalım n, 5'i sağ tarafa atalım 7. N 7. Tamam. Yani 7. terimi gerçekten de 2'dir. A3, A4, A5'in toplamı kaçtır? AN'i parçalamışlar. Diyor ki n tekse üsttekini kullan, n çiftse alttakini kullan. Tamam, A3'ten başlayalım. 3 tek olduğu için üsttekini kullanıyorsunuz. 3 yazdınız. Sonuç 4 oldu. Hocam A4 4 çift olduğu için n yerine 4 yazdınız. 8'den 1 çıktı, 7 oldu. A5 5 tek olduğu için şurada n yerine 5 yazınca 5 bir daha, sonuç 6 oldu. Toplamı da 17'dir. Var mı şıklarda? Cevap Denizli, soru bitmiştir. Tamam. Bu dizinin dördüncü terimi ikinci teriminden kaç fazladır? A4'ü bulacağım. A2'yi bulacağım. Bunları birbirinden çıkaracağım. A4, n yerine 4 yazar mısınız? N yerine 4 yazar mısınız? 4, 2 daha 6, 6 faktöriyel 720'dir. Hani 1'den 6'ya kadar sayıların çarpımı ya, bölü 4. 720'yi 4'e böldüm, 180 mi çıktı arkadaşlar? Güzel. A2'yi bulalım. N yerine 2 yazdım. 2, 2 daha 4, 4 faktöriyel 24 bölü n'e 2 yazıyordum. Dikkat edin, bölü 2. Yani 12. 180 12'den kaç fazla? Hocam 168 fazla. Cevap Bursa, soru bitmiştir. Tamam. A1 ile A2 birbirine eşitmiş. O da 1'miş. Benden diyor ki örneğin bu dizinin dördüncü terimi n yerine 2 yazmış. Doğru yani. Evet, n yerine 2 yazınca arkadaşlar gerçekten de bu yazdığın ifade doğru çıkıyor. Boş verin onu. Zaten ben biliyorum ki onu. Yani bunu demesine gerek yoktu. Soru diyor ki 6. terimi nedir? Şimdi önce bir n yerine 1 yazalım. Çünkü A1 ve A2 belli ya. Yani A3.
eşittir A2 artı A1. A2 ile A1 her ikisi de 1 olduğuna göre toplamı 2'dir. Yani A3'ü buldum. N yerine 2 yazalım. A4 eşittir A3 artı A2. A3'ü 2 bulmuştuk. Evet, kırmızı kalemi aldım. Şurası 2. A2 de 1'di. Toplamı kaç oldu? 3 oldu. O zaman bana A yani N yerine eğer 3 yazarsanız A5. Gençler A4 ile A3'ün toplamıdır. Yani önceki ikisinin toplamı o işte belli zaten. Hadi yine yazalım. A4 ile <laughs> A3'ün toplamı. A4'ümüz 3'tü. A3'ümüz de 2 idi. Toplamı 5 oldu. O zaman A6 nedir? İşte bir önceki ikisinin toplamı işte lo. 8. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam. Şurada da n yerine 4 yazdın mı zaten soru bitiyordu. Ne diyor? Terimlerden kaç tanesi tam sayıdır? Bunu bir parçalayalım. Yani AN eşittir 2n'i n'e böldüm. 2 artı 12 bölü n. N kimlere bölünür? Pozitif tam sayı olarak. Hocam 1'e bölünür, 2'ye bölünür, 3'e bölünür, 4'e bölünür, 6'ya bölünür, 12'ye bölünür. Say bakalım. Hocam 6 tane var. <laughs> Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Dizisinin kaç terimi tam sayıdır? Bana bunları parçalasanıza. Yani AN eşittir 2n kareyi n'e böldüm 2n. N'i n'e böldüm 1. 15 bölü n. Gençler bu ikisi zaten tam sayı. Kaç terimi tam sayıdır dediğine göre yani n'e 1, 2, 3, 4, 5 yazın hepsi tam sayı çıkar. O zaman 15'in n'e bölünmesi lazım. 15 kimlere bölünür? Pozitif tam sayı olarak ha. Hocam 1'e bölünür, 3'e bölünür, 5'e bölünür, 15'e bölünür. Say kaç tane? Hocam cevap Denizli, soru bitmiştir. Tamam. Dizisinin kaç terimi negatiftir? Belli. <laughs> N'e 1 yaz, 2 yaz, 3 yaz, 4 yaz hepsi de negatif çıkıyor. <laughs> Evet bakın 1 yaz, 2 yaz, 3 yaz, 4 yaz negatif çıkar. Ama hocam ben bunu eşitliklerden çözmek istiyorum diyen ey arkadaş. Aa, sıfırdan küçük olacak ya. Sıfıra sıfıra eşitlediniz. Vallahi hocam n bir sıfır çıktı çift katlı kök. Bir de n'imiz 5 çıktı. Artı eksi eksi. Ne diyor? Ben sıfırdan küçüğüm. Tamam doğru, sıfırdan küçük olacak. %100 hak veriyorum. %100 hak veriyorum. Dur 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 dur. Ah. Yani şurası ve şurası. E tamam da n negatif olmazdı ki. <laughs> N birden başlar ya. Yani birden 4'e kadar yine 4 tane değer var. Soru bitmiştir. Tamam.
Pozitif terimlerin toplamı kaçtır diyor. Şimdi. Hocam n'e 1 yazınca pozitif olur. 2 yazınca pozitif olur. 3 yazınca pozitif olur mu? 3'ün karesi 9. 8'den 9 çıktı. Dananınan. Evet, 8'den 9 çıktı, negatif oldu. Demek ki 9 sağlamıyormuş n. Tamam, terimlerini istiyorsun değil mi? A1 eşittir. A1 kaç çıktı arkadaşlar? 7. A2'yi de bulalım. O da pozitif çıkıyordu. Üst taraf 2'nin karesi 4. 8'den 4 çıktı. 4 bölü 2'den 2 oldu. Tamam, bitti. 3 negatif oluyor. Sıfırdan küçük oluyor. Toplamlarını istiyor. Cevap 9'dur. Soru bitmiştir.